Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan daha herkese selamlar arkadaşlar. Bugün takımla efsane bir maç çıkardık. Toplamda 34 kill aldık arkadaşlar. Hadi videoya geçelim, keyifli seyirler.
Watch out!
Gördüm.
İyi.
Senin canını yerim ben. Kaçmak.
Abi eve kaçıyorlar.
Watch out!
Bir tane de ben baytım.
İşaretlediğim evde adamlar var.
Geldi tepemde. Baygını mı alıyorsun? Solumda, solumda. Çok güzel.
Temiz.
Hele.
Temiz temiz temiz.
Tamam, evdeki oda buradalar.
Watch out!
Evdeler.
Ev, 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 ev. Oo.
Marked a location.
Adam kaskı almaya bir eğiliyor.
Orada mı adam?
Sonra bir daha eğiliyor. Salak adam.
Abi de geçtiler mi bilmiyorum.
Aha, bu, gördüm gördüm. Garajın içindeydi, kaçtı. Üçlü küçük kulübenin orada. Tam önümde. Yürüyor. Gördü beni. Bomba attım sağına, soluna. Girdim.
Ali abi eve kaçtı galiba ya.
Aynen kaçmış eve.
Evdeler evde.
Onu da atladı aşağı. Üst katına bir bomba. Ha sağdan. Baydım. Hülya. Ay. Kız. Hülya. Evde mi hala? Eve bir bomba atıyorum içeriye. Attım. 4 saniye, 4 saniye.
At abi.
Yok gibi.
Yok, ev temiz.
Bir kişi miydi Ömer? Dört kişiler miydi?
O da görmedi.
3 ya 3 ya 2 bilmiyorum ki. Yani 2 kişiyi net gördüm.
Derdini söyle Hülya. Neden böyle? Hülya. Girdim eve. Kimse yok.
Aha kafası yarıldı.
Tamam, lootumuza dönelim ya.
Dönelim, döndük. Ben bir denize bakacağım. Botçuklarım var mı orada?
Bak.
Oo kasıyor kasıyor. Kesin geliyorlar botlar.
Aynen bu sefer bayağı kastı yani.
Aa önümde önümde. Yakaladım seni. Artist gel buraya. Kıyıya yanaş. Oo kankalar kafa kafaya vermişler burada bak. <laughs> Ana. <laughs> Buranın botları çok tatlı oluyor ya.
Güzel güzel.
Allah adamlar geldi.
Ekip geldi, ekip geldi.
Geliyor size.
Yok ya bot ya.
Bot bot bot.
Bot diyorlar.
Böyle yayınımıza beğeni atmayan, takip etmeyen varsa arkadaşlar. Destekler önemli. Ay kasta. Kasiye. Heh. Cafer'im eyvallah.
Dolu gibi.
Araba var, araba araba.
Obo araç var.
Gitme lan.
Adam var, adam oynuyor.
Git git. Sıkıntı yok, gidebilirsin.
Kaçıyordu lan.
Oğuz'a bak ya.
<laughs>
Aha,
Korkmayın abi, burada ben varım ya.
Allah'tan adamlar hazırlıksız yakalandı.
Ben varım burada, sakin ya, relax.
Gel gel hemen duraba çok sıkıntılı ama. Acil kurtulmamız lazım. Allah kastı.
Ha kasıyor.
Buluruz.
Yoo, önümüz dolu.
Ön dolu, ön dolu, ön dolu.
Ses yapma, tamam tamam, durdur arabayı, durdur arabayı, durdur arabayı.
Durdu, durdu, dur bari, dur bari.
Sessiz ve derinden sakince beraber.
Hala abi full kendini gösterdin ya.
Allah. Kim o? Adam arkada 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 bak.
Ha, dışarıda biri. Aynen aynen.
I need some rune crystals.
Vay baban gemüne ya. Kristal senin.
Ay senin kristalini.
Kristaline.
Basıyor muyuz Oğuzhan atalım?
Bas hadi bas ya bas.
E bassın abi. Çatı sıkmadı demek ki boş.
Adam sağa kaçıyor.
Evet.
Tamam. Tamam tamam. Tezahürata gerek yok.
Nice.
Çiçekleri eve gönderin. Cafer Can Kurt'tan 40 yıldız gelmiş. Eyvallah Cafer'im, çok teşekkür ederim. Bunlar bizi farkımızda değildi ya. Biraz haince vurduk ama adamları. Kanet yok. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç.
Oo.
Duvar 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 kur.
Abi bana bir şey yapmanız lazım.
Yaptım tamam. Karşılık veriyorum. Birini baydım.
Geç. Nerede?
Tamam ağzını burnunu kırdım onun. Şuraya bir tane daha.
Baygını mı çektin abi?
Aha baygını bitirdim direkt. Onun leş oldu. Var mı adam? Gel gördüm.
Bir tane var.
Onu da baydım. Onu da baydık. Baydık onu da.
PS7 abi.
Bravo beyler. Vay.
Nice.
Çok nice o, çok nice o.
Evet.
Artistler kime sıkıyorlar bunlar?
Evet.
Uçaktan fişek atmışlar bu arada. Ben bir ganete bulmak istiyorum. Ulan DP ile de ne yargı dağıttım be.
Bana 556 lazım.
Gel burada var gel. DP ile de böyle ayı gibi adam vurmazsın arkadaş ya.
Yazık da günah da bir şey değil.
Al ya, istiyorsan karı vereyim abi.
Yok yok.
Vallahi diyorum bak.
Yok canım. Ben evli barklı adam, karıyı ne yapayım?
DP'li oynamak istiyor.
<laughs> Araba gördüm bir tane, gidelim ona.
<laughs>
Kim kaldı orada? Oğuz ne ben orada? Araba var mı orada?
Hadi gidiyorum, bizim arabayı getireyim abi.
Gel.
Adamların jipi var. Jipi alayım onları.
Al, oha bu fişek.
Nice.
Fişek ne çabuk indi.
Adamların jipi de jipmiş ama yemin ediyorum size.
Bu arada alan karşıda arkadaşlar. Büyük ihtimal drop orada. Biz sana koşalım.
Solda arabaya değiş istersen. Arkada. Ay ki.
Bakalım nereye verecek alanı. Köprünün oraya vermez.
Ay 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 ay.
Aha, aha da ortaya verdi. Deniz tarafını al.
Be.
Abi 19 kişi var. Şey, kişiler içinde 34.
Deniz tarafını al. Muhtemelen şeyden tekneyle gelen olabilir bak. Bakalım tekneyle çıkmışlar mı? Denize doğru yanaş.
Şu öndeki evi alabilir bak, tam önde.
Oğlum ne kasıyor be? Aha.
Sol taraf, sol taraf, sol taraf.
Solda o ne?
Aa, adam var burada.
Bence
Araç çekti. Adam var,
Watch
adam var.
adam var.
out!
Adam var. Baygın.
Evdeki kaldı bir tek. Tamam temiz.
Arka atıyor, arka atıyor.
Oy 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 oy.
Ağaç arkası.
Acil.
Tamam, temiz temiz.
Gel yetiş yetiş yetiş. Ben size dedim bak.
Duvar kur, duvar kur.
Denizden gelebilirler.
Marked a location.
Duvarım yok. Heh.
Tamam. Denizden gelebilirler demiştim, geldiler. Vay artistler.
Masaya bırakmıştım oğlum aşağıda.
Ne?
Yok, sana demedim ha.
Yakıt lazım mı?
Lazım.
Var bende yakın.
Tamam.
Basıyor.
Fazla girme girme. Fazla girme. Bence bak bak tekne çıkmış önümüzden. Gördün mü? Çıkmış mı onlar?
Dün onlar bizi nasıl vurdu lan?
İnşallah yatan tayfaya denk gelmiyor.
Ha tekne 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 bak burada tekne.
Enemies ahead!
Geliyor. Bekleyin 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 bekleyin.
Yanaşalım iyice denize.
Bana sal, ben onu spreyleyeyim. Lan nereye gidiyor bu ya? Bir dursana
Watch
Abi şuraya
be.
out!
geldi. Şurada durdu bir tane gemi.
Gördüm. Sahilden.
Sahil. Yaman.
Şoförü kayıp. Bu buggy ile onu almaya mı gelmiş? Ya böyle geliyordu ya, bu tarafa geçtim.
Hadi yedi.
Nerede? Kayada mı?
Aynen
Marked a
Aynen şurada.
kayada.
location.
Niye bende görüş yok ya?
Ali abi onu sen al istiyorsun.
Yani gördüm. Ayakları görünüyor. Bak bak bak. Bir body gitti. Kankam ayakların görünüyor be. Koç Bey tek bayıldı.
Sol tarafa dikkat. Alan solda beyler.
Uf çok kasıyor ya.
Ya adam gördüm.
Aynen.
Adam, bak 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 adam burada.
İki ekip var da.
Ay, atamadım şöyle ya. Şu
Marked a location.
kaya var ya, kayanın orada bir yerde. Tam emin değilim. Bizim şey değil, yayında değildik.
Oo.
Arkadaşına gidiyor. Tamam baydım onu.
Çok güzel abi.
Oh my god.
Biz yayında değildik o gün ya.
Ortam bir yer vuruyor ama.
Kanka benim şu işaret şu bak ha.
Tepe var bak. Beni çok kötü o.
Enemies ahead!
Şu kaya
Öf be.
Watch out!
bayıldı Ortam. Şu kaya.
Ha orayı sislediler.
Arkadaşı nerede onun bak bak.
Ha vuruyor vuruyor. Oğuz arka vuruyor.
Sol arka arka. Tepe var böyle. Şu taraf tepe.
Marked a location.
Bir takım bitti. Aa artiste bak. Bana mı lan?
Aa arka.
Gördüm.
Ay
125'teki ağaç arkası.
Help please. Ali abi. Ömer.
Body yedi. Bir tane de şurada bir yerde var.
Enemies ahead!
Açıkta. O da bir... Ulan nasıl? Hadi gidiyor ya adama. Çıktı arkadaşına gitti. Hadi be tutturamadım. Şu ağaç.
ah be bir kaldı canı ya. Bir PKS'ydi.
Enemies ahead!
Yaklaş yavaş yavaş yaklaş.
Onlar son takımı.
Hadi be. Düşmüyor abi, düşmüyor ya.
Hangi ağaçtı o? Infoyu kaybettim. Şu muydu?
Enemies ahead!
Infoyu attın ha.
Ha.
Marked a location.
Bu galiba ya.
Tamam tamam düşürdüm. Alttakiymiş. Alttakiymiş. <laughs> Aynen ya. Benziyoruz biraz kellikten. Hasar kasalım bari. Sen de vurmazsın adamı. Ayıp ya.
Var mı info?
Watch out!
Abi şurada sis mis var ama.
Alan onlarda.
Onu bitirdim ama ben. Dur bakayım. Ya gördüm. Aga be.
Ve çok güzel.
Ömer'e bak. Ne, hanginiz vurdu?
Ah abi ne bileyim ya.
Bir tane dokundun değil mi? Şant hoş geldin.
Bu
16 leş.
Az aldık ya.
tabii.
Tüh.
Tamam abi.
Az aldık ya.
Ah bilseydim ne bileyim ya.
Çok görünüyorsun abi.
Fark etmedim ki.
Eyvallah abi. Yine bizden gel. Vallahi bilgisayarım çok kötü benim ya. Çok donuyor.
YouTube videosu çıktı.
Yok ya, kayıtta değil ki bu. Anca yayından almam lazım.
Hayda.
Alırız. YouTube'a selam.
16, 26, 25, 27, 34 leş.
32. Eyvallah. Eyvallah abi.
34.
Uf, oha 25, 26, 27. Kaç kaç kaç?
34, 34.
Üf be, 34 leş. Eyvallah. Ne yaptık lan? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yaman Ali YouTube kanalından herkese selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.